Hey arkadaşlar, birini şaşırtmak ister misiniz?
Orman bir süper kahraman olduğunda daha eğlenceli oluyor. Hadi gidip keşfedelim.
Aa!
<laughs> Maymunlara bayılıyorum.
Endişelenmeyin, onu bir dahakine şaşırtacağız.
Doğrusu beni şaşırttılar.
Bu onu kesinlikle şaşırtacak. Eddie! Saklambaç oynamak ister misin?
Tabii. Önce sen saklan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aa! Muhteşemdi. Süper Eddie uçabiliyor. Hadi yine yapalım. Ha! Aa!
Bir fikrim daha var. Bu sefer kesinlikle şaşıracak. Pekala Leonard. Eddie'yi şaşırtıp hıçkırığını geçirebilmek için biri varsa o da sensin.
Süper Eddie. <laughs> Uuu! Uuu!
Süper kahraman öyle mi? Ormanların kralından daha iyi bir kahraman olamaz.
Güzel kükredin. Nasıl yaptın?
Oh, hiç şaşırmadı bile. Bu, bu imkansız.
Üzülme Leonard. Sen elinden geleni yaptın. Ve çok şaşırtıcıydın.
Sadece hiç şaşırmadım. Oo! Oo!
Herkes bir şeye şaşırır. Şaşırmadığını söylesem bile herkes bir şeye şaşırır.
Elinden geleni dene.
Işıkları söndürsem şaşırmaz mısın?
Karanlıkta daha iyi saklanırım.
Herkes bir şeye şaşırır, şaşırmadığını söylesem bile.
Saklanmayı sevdiğimi söylemiş miydim?
Ben de çok sevdiğimi söylemiş miydim?
Fareler, kediler, sürprizler, örümcekler, şakalar, göremediğimiz şeyler. Herkes bir şeylere şaşırır. Herkes bir şeylere şaşırır.
Herkes bir şeylere şaşırır. Herkes bir şeylere şaşırır.
Herkes bir şeylere şaşırır.
Herkes şaşırır, ben şaşırmam. Aa!
Eddie? Eddie! Neredesin?
Buradayım.